Dolar 23 TL oldu. Neler düşünüyoruz?
Normal bir şey.
Normal bir şey.
Evet.
Yıl sonu beklentiniz nedir dolar adına?
Nasıl?
Yıl sonu beklentiniz nedir dolar için?
30'u buldu. Aynen.
Doların artışı ekonomimizi de etkiliyor. Gelen zamları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hiç bilmiyorum yani.
Türk vatandaşı mısınız?
Yok, ben Suriyeliyim.
Suriyelisiniz.
Evet.
Ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsunuz, Türkiye ekonomisini?
Bana göre iyi yani.
İyi.
Evet.
Ayıptır söylemesi, ne kadar maaş alıyorsunuz?
25 bin lira alıyor.
25.000 TL alıyorsunuz.
Evet.
Rahat geçinebiliyorsunuz.
Rahat geçiniyorum.
Peki asgari ücret alan biri sizce nasıl geçinebilir Türkiye'de?
Bilmiyorum, bana göre asgari ücretli ölsün bence. Yani asgari ücretle kimse çalışmıyor ki zaten şu an.
Çalışanlar var maalesef.
Ya çalışanlar var da fabrikada çalışanlar var mesela. A101'dir, BİM'dir. Asgari ücretle yani kendini mahkum etmişler. Biraz gözlerini açsalar yani çok aslında çeşit çeşit işler var.
Yanlış anlamayın, hani Suriye'den geldiniz, bir anda 20-25 bin TL kazanıyorsunuz.
Evet.
Nedir bunun sırrı? Açıklar mısınız bize?
Ya sırrı değil yani kendi işimin patronu oldum yani.
Kendi işiniz, çabaladınız, patron oldunuz.
Evet.
Geçinebiliyorsunuz rahat rahat.
Evet, geçiniyorum, sorun yok.
Ne iş yapıyorsunuz?
Tekstille uğraşıyorum.
Tekstil. Vergi ödüyor musunuz peki? Çok merak ettim, soruyorum.
Yok, vergi ödemiyorum.
Vergi ödemiyorsunuz.
Yok.
Türk vatandaşı vergi ödüyor biliyorsunuz ki.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsunuz bu ayrımcılığı?
Vallahi bilmiyorum. Yani o devletle ilgili bir durum yani.
Siz mutlusunuz ama.
Bize ilgili bir durum ya. Biz mutluyuz yani.
Keyfiniz yerinde.
Evet.
Teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.
Rica ederim, kolay.
Eleman arıyor musunuz diye soruyorlar.
Yok, şu an eleman almıyorum.
<laughs> Pekala, iyi günler.
Teşekkür ederim.
Sizce Türkiye'nin en büyük problemi nedir?
En büyük problemi bilmiyorum, bana göre şu an bir problemi yok yani.
Problem yok.
Yok.
Teşekkür ederiz. İyi günler.
Gayet normal geçiniyoruz yani şöyle.
5 yıl sonra Türkiye'yi nerede görüyorsunuz?
Türkiye'yi normal aynı. Yani tek şey şu an eksik, Türkiye'de eksik olan sadece şeriat eksik.
Şeriat eksik.
Şeriat gelse tamam.